Veriyorum kucağına.
Tabii.
İçinde kelimeler var. Çok bilmediğimiz, kullanmadığımız kelimeler. Ama sen bunların hepsinin anlamını biliyorsun.
Eyvah. Mütetekkim falan böyle garip garip.
Evet. 2 ya da 3 tane kelime seçeceksin. Onların anlamını sen bize söyleyeceksin. Sen de ne çağrıştırıyorsa.
Dur bakayım, seçeyim şimdi. Ya Janset gerçekten baş belasın. Yani kelimeyi söyleyebilir miyim şu anda sana?
Lütfen.
Vagotoni.
Hah, ne demek? Sen bana açıkla. Sen her şeyi bilensin.
Özellikle yük vagonlarında iki katlı olduğundan dolayı vagonların alt kısmındaki kutu yerleştirilme tüm bölgelerine denir. Vagotoni.
Oh yeah.
Anladın mı? <laughs> Evet.
<laughs> Oh yeah. Çok güzel.
Gerçekten.
Çok güzel. Böyle aydınlanıyoruz.
Cihangir'de kullanıyorlar bunları da ben şey yapmıyorum. Grandi, Gandhi'nin erkek kardeşi.
<laughs>
<laughs> Peki, bakıyorum. Bence bu Erol Evgin'in gülüşünün kelime hali.
Ne?
<laughs> Kırtıpıl. <laughs> O da öyle.
Kıtıpıl mı?
Evet.
Kıtıpıl. Çok iyiymiş.
Kırtıpıl.
Kırtıpıl.
Bazı gülüşlerin, yani dişlerin çok ağızdan ayrılmadan, yani dilin bölmediği diş yapılarında ki gülüşlere böyle diyoruz biz.
Kırtıpıl.
Kırtıpıl gülüşlüdür kendisi. Hani
Ha, çok tatlı. Ama güzel uydurdun. En sevdiğim bölüm bu. Herkes o kadar güzel uyduruyor ki.
çok güzel uydurulma, acayip güzel bir şey uydurmak ya.
Şimdi bu 3 kelimeyi kullanarak bana bir hikaye anlatır mısın?
Tabii ki.
Psikolog gibi oldum değil mi? Şu an böyle bir hissettim kendimi.
Tabii ki. Birbirine çok aşık iki genç bir vagonda bir gün kız çocuğa çok güzel bir yüzük hediye ediyor, tamam mı? Diyor ki bu bizim aramızdaki sonsuz aşkın simgesi olacak. Çocuk diyor ki hayatım bu vagonda kaybolur. O zaman diyor hayatım sen de bunu vagotuni'nin içine sakla mutlaka diyor. Zamanı geldiğinde biz tekrar buraya bindiğimizde diyor bu yüzüğü diyor beraber seninle açıp bu eski günleri yad edelim derken kapı çalıyor. İçeri Grandi giriyor abi. Diyor ki siz burada ne yapıyorsunuz? Hani eşitlik, adalet ve sevgi üzerine bazı şeyler, mesajlar verecektik insanlara diyor. Neden bu mesajları vermek yerine bu mesajları sadece ikiniz veriyorsunuz diyor. O sırada vagonların ışıkları kapanıp açılıyor abicim. Ve ikisi de o kadar basılmanın verdiği şeyle, korkuyla kırtıpıl bir gülüş yapıp <laughs> biz sadece <laughs> ödev yapıyorduk diyorlar. Böyle.
Çok güzel.
Güzelmiş. Yakalanmışlar.
Şimdi ben sana gerçek anlamlarını söyleyeceğim bunların. Bir sinirsel rahatsızlık türüymüş. Fransızcadan geliyormuş.
Sinirsel rahatsızlıkmış.
Ne ama?
Bagotoni. O kadar. Sözlükte o kadar yazıyor.
Tamam, okey.
Kırtıpıl ne ya? Dur, kırtıpılı bulacağım. Kılıksız zavallı kimseymiş.
Ay ben der miyim Erol Evgin'e böyle bir şey ya?
Hayır demezsin. Zaten gülüşüne dedin.
Kırtıpıl gülüştü dedim.
Grandi. Geminin baştan ikinci direği.
İlk direğin adı ne acaba?
Brandi.
<laughs>
Çok güzel uyduruklu kelimelerimiz.
Çok güzel oldu. Vallahi çok beğendim. Üçüncü kutuda ne var?
Üçüncü kutuda bebeğim deyimlerimiz var. Şimdi bunu bana okumayacaksın. Bir tane deyim sen seçiyorsun. Bana sessiz sinema gibi anlatıyorsun. Bir tane de ben seçiyorum. Ben sana sessiz sinema gibi anlatıyorum.
Hiç oynayamadığım bir şey bu, biliyor musun? O kadar üzüleceğim.
Çok güzel. Haydi.
Haydi. Ay ya Janset ya, bunu nasıl anlattırıyorsun? Bunlar olamasın diye mi hayatımızda?
Sen ben geçen gün neler anlattım bir duysan. Şimdi ben görmüyorum. Kaç kelime? 4. Evet. Kaçıncısını anlatıyorum? Başla işte yani. Dördüncüyü anlatıyorsun. Okey. Kibrit, çakmak, yanmak, yakmak, alev, ateş, mum, mum. Dua, dua etmek, yalvarmak, yakarmak, dilek. Yalvarıyorum, çok istiyorum. Ulan ne olabilir başka yok. Dua ediyorum, yakarıyorum, dilek tutuyorum. Daha bir... Başka kelimeye geçsem?
Yok, bir kelimenin tekrarı diğerleri.
Dua ettim, yakardım.
Hı. Ha tamam.
Tamam.
Git oradan işte.
Yakarmak, yanmak.
İlla overact mi olacak her şey yani?
Hayır mı orada? İstemek.
Ha.
İstek. Talep. Arzu. <laughs> Dudağımdan da kopuyor. Dua etmek, dilemek, gönül, istemek.
Ay!
Evet, üçüncüyü anlatıyorsun. Yuvarlanmak. Dönmek. Dönen mum, döner mum, dön. Dur bir dakika. Üçüncüsü dönmek, mum. Dur.
Bak hadi. Bak geldin hadi.
Dua etmek, dönmek, mum. Dönmek. <laughs> <laughs> Döndüm mum.
Ha, kal orada.
Dönmek. Döndüm.
Yani döndüm mumda kal. Onu ha.
Tamam, döndüm mum. Döndüm mum. A ekleyeyim. Döndüm muma.
Ha.
Döndüm muma. Şey, döndüm muma. Yalvardım. Ne söyle, tamam pes ettim.
Uma uma döndük muma.
Ben bunu bilsem zaten profesör olurmuşum.
En azından mum dedin ya.
Uma uma.
Ben acaba ne diyeceğim bakayım.
Çok güzel ya. Bunları kim buldu? Sen mi buldun bunları? Kim buldu? Ben mi buldum bunları? Allah beni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
<laughs> Üç kelime. Üçüncüyü anlatıyorsun. Çekmek, çıkarmak. Bu cepte çıkarmak, tut bunu. Bokunla kavga çıkarmak mı acaba?
Yani.
Çıkarmak ama tuttum bunu değil mi? Çıkardım, çıkarmak, çıkarır.
Hayır, çıkarmak.
Tamam. Kolye, düğüm, bağ, kilit, bilezik, bileklik, boncuk, bilye, inci. Bu hiç yok bende. Kat montaj.
Noktaları.
Ha.
Noktaları.
<laughs> Kat montaj dedim ben bayağı. <laughs> Hiç.
Onları at. Bu sessiz sinema.
Neleri atıyorum ya? Noktaları at.
Ha.
Incı. Incığını çıkarmak mı?
Hı.
Cıncığını. <laughs> Incını, cıncığını çıkarmak. Ya ama sen bayağı insanı kendini akıllı hissettirebilecek kadar kopya veriyorsun yani. <laughs> Yemin ediyorum.
Ama çok kıvrandık şurada ya. Bütün şerefliğim çıktı ortaya.
Biraz kendimi bilmesem bayağı akıllı zannedecektim.
Gerçekten. Sen benden daha güzel anlattın. Ama ben bilemedim ya.
Yani ben ummak nasıl anlatılır bilmiyorum. Umut etmekten oradan yaklaşıp umut umut döndük muma.
Falan. Falan gibi.
Döndük mum zaten. A'yı getirtene kadar sana <laughs> bayağı aşağıdan sipariş ettik yani.
Ama ben de yarısını konuştum yani. İ'nin noktalarını at falan bunları.
Tabii tabii. Ya bakış veriyorsun zannettim ya kat montaj zannettim.
Buraya bakıyoruz, buraya bir de öyle bir şey var ya bize. Buradayız.
Setlerde. Anne burada, baba burada, çocuk da burada.
Oh. <laughs> Ay bakış yeri.
Falan diye.